Lokal işi tamam mı?
He bacım tamam ben konuştum anlaştık saat öğleden sonra 5'ten sonra bizdedir.
İkametgah sağlık raporu onlar.
Almışlar, hepsini almışlar zaten. Geriye bir tek başvurmak kalmış.
Yıldırım nikahı yapmaya kalkışsalar 24 saati bulur yani bizimki öyle olmuştu.
Bacım sen bana bırak ya tanıdıklar var ne diyor yani halledeceğim işte Allah Allah.
Oğa bırak, oğa bırak. Evlenme konusunda profesördür o. Doyamadı evlenmelere, doyamadı.
Ama hep aynı kişiyle evleniyorum. Sen lan. <laughs>
Yani tabii. Bir zahmet.
Eline sağlık. Şekersiz içtiğimi biliyorsun.
Haklıydın. Haddimi aştım.
Öyle oldu.
Tarık'ın söyledikleri...
Şu Tarık mevzusunu hiç açmasak olmaz mı?
Pardon, ben haddimi aştığım için özür diliyorum. Sonra da aynı şeyi yapıyorum.
Biraz öyle.
Fikret abi dedi ki artık burada kalacakmışsın.
He. Doğru demiş.
Ne yapacaksın? Bir planın var mı?
Ne zaman oldu ki?
Şimdi de mi yok?
Bir klinik açarım dedim. Ya da Trabzon'un köylerini gezeyim diyorum. Böyle köy köy dolaşıp insanlara yardımcı olurum. Karşılığında para falan almam. İşte tereyağı, yumurta, peynir, bal, neyse. Eskiden öyle yaparlarmış.
Hı.
Tabii sen öğretmensin. Senin bütün planın, programın bellidir. Bir yıl boyunca ne yapacağım? Bu ay bu konuyu işleyeceğim, sonraki ay bunu işleyeceğim. Benim yarınım bile belli değil. Taze.
Adaçayı yaptım.
Ben de ırka getirdim.
Alayım o zaman hırkamı.
Ben de alayım çayımı.
İyi güçlerimizi birleştirdik.
Bak yine de biraz soğuk. İstersen gel içeride içelim.
Tahir ben üşümüyorum. Hem orası çok güzel görünüyor. Hadi gel. Yarın çok zor bir gün olacak.
Evet.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Çıkmaz. Allah'ın izniyle çıkmaz.
Tahir sen Ferhat'ı aradın mı?
Yok aramadım.
Hadi Ali'nin ayakları yere basmıyordur, unutmuştur. Sen? Sen niye aramadın?
Kızım tamam ararım şimdi.
Ara tabii.
Efendim tertip.
Alo Tertip, Ali'yi kaybettik.
Ne diyorsun ula sen?
Vallahi evleneyim.
Ne zaman?
Yarın.
Ulan ne acelesi varmış? Yangından mal mı kaçırıyor? Bugün sünnet yarın deniz gibi. Ne bu böyle?
Vallahi Tertip, sen de elini çabuk tutsan iyi olur.
He he. Görürsem söylerim.
Oğlum bak biz askerlik vazifemizi yaptık. Ben medeni vazifemi de yerine getirdim ama sen medeni olarak kanun kaçarsın. Vallahi ihbar ederim seni.
Tahir. Yalnız konumuz Ali. Biz asıl konuya mı dönsek ne diyorsun?
İyi tamam. Yarın düğün var. Telaşeli bir gün olacak, yardımına ihtiyacımız var.
O zaman yarın haberleşiriz. Araşırız.
Selam söyle.
Hazan'ın selamı var.
Öyle mi? Tamam sen de ona çok selam söyle. Bak Nefes'in de size selamı var.
Aleyküm selam. Sen de nefese selam söyle. İyi geceler.
Vay arkadaş vallahi Nefes ben senden korkarım.
Selam söyleyen kim?
Hazan'ın sana selamı var. Vay anasını ya.
Ben artık müsaadeni isteyeyim.
Tekrar teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Esma evleniyormuş. Bana hiçbir şey söylemedi.
Düğün telaşı işte. Akıllarına gelmemiştir. Sen kusurlarına bakma. Yarın ararlar.
Evet, olabilir.
İyi geceler sana.
Evet, iyi geceler.
Görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Sen uyumadın mı?
Uyumadım. Ah, maşallah. Kapılardan sığmay uşak. Ferhat ha. Dağda deler o.
Hazan için geldi nene.
E onu anladık.
Atım için geldi yani. Vitamin falan getirdi.
Evet, vitamin. At için. O boy poz, pazolar. 10 dönüm tarlayı 10 dakikada sürer o.
Öküz mü bu nene?
E canım, gücü kuvveti için derim.
Ah, hadi iyi geceler.
At için gelmişmiş. Bu saatte ata vitamin getirmiş. Püh.
Nefes. Sence biz akıllıca mı bir şey yaparız?
Ne?
Yani içeride sıcacık yuvamız varken burada böyle soğukta çay içmek.
Tahir'cim ben üşümüyorum.
Ya tamam belki sen...
Tahir masal da üşümüyor. Üşümüyor.
Emin misin?
Yalnız Hazan çok akıllı.
Niye?
Yani şimdi Ferhat'la bize selam göndererek demek istiyor ki, bakın ben Ferhat'la birlikteyim. Hani benim başıma bir şey gelirse sizin haberiniz olsun.
Selam göndererek bunu mu diyor? Vay arkadaş ben bu işten hiç anlamıyorum.
Hayır, benim burnum üşümüş baksana.
Burnun üşümüş senin.
Burnum çok üşümüş benim, burnum üşümüş.
Gel koy bakalım burnunu boynuma.